Yani Gökhan'cığım Allah razı olsun senden. Samimi söylüyorum bak, Allah razı olsun. Yani şu güzel kulunu da böyle mutlu ediyorsun ya, sağ ol. Her sabah beni böyle arabanla işe götürmek çok keyifli. Yani benim kahvaltı yapmama da sebep oluyorsun. O ayrı bir şey tabii. Hah, bak on dakika önce de postaneye bıraktığın için müştah kapak oluyor. Yemin ediyorum ağzını açamıyor ya. Çok büyük adamsın sen, sağ ol. İyi ki hayatımdasın ya.
Rica ederim Erman abicim. Sonuçta komşuyuz değil mi?
Kusura kalma, bir an şey oldum ya, özür dilerim yani. Paspas biraz ayran lekesi oldu. Sen şey bak, geç, ayran lekesi geçicidir yani, leke yapmaz.
Rica ederim abi. Zaten temizletirim, merak etme sen.
Ne var lan? Ne var? Ne artistlik yapıyorsun? Ne artistlik yapıyorsun? Allah!
Erman abi sakin ol. Erman abi sakin ol. Erman abi. Erman abi. Erman abi.
Oh.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne?
Sevalcığım ne olur üzme kendini bu kadar. Bugünlerde bir tek sen değilsin ki hayatım işten çıkartılan. Dünyada ne kadar büyük bir ekonomik kriz var biliyor musun sen? A D B doları aldı başını gidiyor. Enflasyon desen tam bir canavar. Yani piyasadaki vurgunluk emişen ülkelerin hisse senetlerini feci vurdu, dibe fırlattı. Şirketler bunu yapmaya mecburlar. En az kabiliyetli, en işe yaramayan, en zavallı çalışanlarını kovup yola daha aklı selim, daha görgülü, bilgili, okumuş elemanlarıyla devam etmek zorundalar. E biz de buna hak vermek mecburiyetindeyiz. Sonuçta o şirketler de bir insan.
Ya kusura kalma Gökhan'ım ya. Söylüyorum da yani anlamıyorlar ya. Isırgan otlu poğaça yedim ya. Nefes boruma kaçtı, ondan oldu yani. Anlatıyorum arkadaş, diyorum ki ısırgan otu dokanıyor, koymayın. Koymayın, tembelliklerinden hamur işini dayıyorlar dayıyorlar. Belki benim içinde başka bir şey istediğim şey var değil mi yani? Patates istiyorum ben mesela değil mi yani? Olmaz ya.
Haklısın abi. Çok haklısın Erman abi. Çok.
Kusura kalma Gökhan'cığım yani. Paspası da böyle yaptık ama neyse. Ya deterjanla olur. Ben şey yapıyorum yani.
Evet evet merak etme abi. Merak etme.
Lan! Lan kendine gel lan! Lan! Lan beni sabah sabah sinirlendirme, konuşamıyorum bak.
Erman abi sakin ol. Erman abi lütfen.
Ne var? Ne var?
Erman abi tamam. Tamam sakin ol abi.
Sinirlendiriyorlar ya.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.